Ama birlikte gireceksiniz. Yani.
Arkadan geçeyim. Allah sizden şeyini bilmediğim için kusura bakmayın. Bir şey olsa söyleyin.
Bunu üç sene bekledim abla. Değil mi? Şahitlerimiz de buyursunlar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hazırız, başlayabiliriz.
Evet.
Sayın davetlilerimiz Gülbakhor Saratyan ile Serkan Tunca'nın nikah merasimine hoş geldiniz. Adınız, soyadınız gelin hanım.
Saratyan Gülbahar Saratyanova.
Adınız, soyadınız damat bey.
Serkan Tunca.
Adınız, soyadınız şahitlerimiz.
Reyhan Köse.
Sizin. Belediyemiz evlendirme memurluğuna evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve evlenmek için ibraz etmiş olduğunuz belgelerinize göre evlenmenize engel bir halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Bir kez de benim ve şahitlerimizin huzurunda söyleyiniz. Sayın Gülbakhor Saratyan, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Sayın Serkan Tunca ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Alkışlayalım beni. Sayın Serkan Tunca, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla Sayın Gülbakhor Saratyan ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Al şu mikrofonu elin diye bağır. Ben bağırdım. Ben bekledim çünkü.
Onun yerine ben bağırdım. Sayın şahitlerimiz, sizler de Gülbakhor Saratyan ile Serkan Tunca'nın evlenme beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Alkışlayalım değil mi?
Benim ve şahitlerimizin huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Evlenmenize engel bir halinizin olmadığı anlaşılmış. Bugün burada evlenme akdiniz yapılmıştır. Belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Ömür boyu mutluluklar dilerim. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben teşekkür ederim.
Gülbahar değil mi Türkçesi? Gülbahar böyle, Serkan
Şunu açayım biraz, tamam sen
Evet, artık nerede ben?
Evet, gözler bende.
Yok ya.
Gözler bende olsaydı.
Şöyle oturarak atar.
Bir tane gözler bende. Tamam. Atar gibi gözler bende olsun. Bana baksanız hızlı olur.
Eren'e bak, Eren'e bak.
Aynen. Atmasan da olur, gözler bende olsun. Evet, tamamdır.
Ha.
Buyurun.
Bunu söyleyin, ben bilmiyorum.
Evet, buyurun. Tamamdır. Aynen.
İsimlerini aldım. Şöyle değil mi?
Tabii tabii.
Hayırlı olsun. Mutluluklar. Ya bu saatten sonra ayvayı yediniz, affedersiniz ya. Şimdi kocam bu yedi ayva.
Bundan sonrası onlara kaldı.
Evet.
Şimdi onlara kaldı.
Telaş mı?
En önemlisi bitti.
Hayırlı uğurlu olsun. Bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Hayırlı uğurlu olsun.
Hurra!
Buyurun fotoğraf alacağım. Buyurun fotoğraf alacağım.
Gel. Şahit Bey, gelin. Abi gelini öpmedi. Olsun, gel.
Hemen işte.
Dur, biz çekilelim. Oh yavaş. Ben kendim öperim, sorun değil.
Buyurun. Çekiyorum. Abi çok az yakınlaşsan tamamdır. Evet oldu. Şimdi ikinizi alacağım.
Siz de gelin. Salladım. Hurra! Oldu mu?
Bir tane daha alacağım. Gözler bu mekanda olsun. Evet. Gözler burada. Gösterin. Aynen tamam. Evet oldu.
Ali Ali.
Yüzükleri takan ben.
Gel beraber
Ay
Yüzükleri burada mı
gidelim.
yüzüklerini
takalım, ağaçların orada mı takalım? Orada pembe ağaçlar var ya, orada mı takalım, burada mı?
Gel orada da olur.
Tamam.
Fark etmez.
Tamam.
Azıcık kaldır şapka.
Ana, anam babam ben de çekecek kesin.
Alacağım alacağım onu. En son ikisini alacağım ben burada. Fotoğraf çekeceğim.
Hadi.
Serkan anneni o tarafına al.
Gel Ali.
Baba buraya gelsin.
Ali fotoğrafı.
Oğlunun yanına git.
Ben öbür tarafa mı geçeyim? Evet.
Siz ben yanıma gelin. Siz ben babamsınız.
Ali de gelsin.
Bunun anası var. Benim babam var.
Ali nereye gelsin? Senin yanına gelsin. Gel oğlum. Azıcık şapkanı kaldır, gözlerin görünsün, kaşlar görünsün. Dur azıcık şapkanı kaldırsana oğlum.
Anne çok arkada kaldı.
Çekiyorum. Biraz öne gelebilirsin abla. Tamam, biraz öne. Tamam, evet.
Gel, gel oğlum, gel beri.
Tamam, şimdi daha belli oldu. Gülümsüyoruz. Tamam.
Gel şimdi babanla çık. Gel seninle çıksın Ali, Serkan. Hadi çıkın beraber. Hadi şapkanı kaldır oğlum.
Evet, çekiyorum. Tamamdır. Şimdi ikinizi alacağım. İkinizi alacağım.
Ay ikimiz alamadık mı?
Aynen. Beyefendiyi böyle alsam. Tamam.
Gel.
Evet. İlk önce
Abi elini kaldır. Böyle tut hakiyalı.
tamamdır. Şöyle cüzdanı ilk önce gösterelim. Evet, gülümsüyoruz. Bir tane daha gülümsüyoruz. Evet, şimdi ondan öpmek isterseniz eğer. Tamamdır. Bir tane de şöyle el ele tutuşalım. Şöyle. Cüzdanı havaya kaldırın. Sağınıza doğru. Heh, tamam. Tamamdır, güzel.
Ay aşkım öyle.
Nasıl rahat edersiniz?
Aşkım öyle değil de böyle tutarım.
Tamamdır. <laughs> Çekiyorum.
Kızım sen niye zayıfladın bakayım?
Evet. Devamı pembe ağaçlarda.
Tamam. Ben aldım. Al tut telefonu. Tut sen ama göster.
Biraz daha bana doğru top. Tamam. Evet, biraz geriye. Tamam. Evet.
Oldu mu?
Evet, şu an güzel.
Tamam böyle tutabilirsin.
Evet, çekiyorum. Evet, gülümsüyoruz. Bir tane daha. Şöyle sarılabilirsiniz benden. Şöyle. Heh, tamam. Aynen dönelim bize. Cüzdan ikiniz tutabilirsiniz cüzdanı iki köşeden.
Sen de tut da ben sana tutabilirim.
Evet. Parmak ucunda. Çok şey yapma. Heh, tamam. Çekiyorum. Evet. Damat geline baksın. Gelin bana baksın. Şimdi gelin bana baksın. Evet, tamamdır. Bir tane cüzdanı havaya kaldırabilirsiniz. Ceketten tutabilirsiniz siz de şöyle.
İstersen ceketini de çıkarabilirsin.
Şöyle tutabilirsiniz. Ha, aynen, tamam. Evet, çekiyorum. Bir tane daha. Evet, tamamdır. Göstereyim bakalım.
Sırtınızı çok dönmeden. Aynen. Heh, çok iyi. Tamam.
Niye nasıl yapayım? Böyle koyabilirim. Hangisini?
Ya sus artık be ya. Oldu büyümüş kafa.
Evet. Tam keserken gözler bende olsun.
Şimdi geldik. Makas kesme sırasına geldik. Acaba kesecek mi?
Kaldırsana yukarı be. Kaldırın kollarını yukarı.
Var ya bu damat çok uyanık ha.
Alkış alkış.
Akşamdan makası bilemiş. Makası bilemiş akşamdan bak bir pat diye kesti.
Şöyle dördünüzü fotoğraf alalım,
Ver şimdi.
Damat uyanık ya.
hatıra kalsın.
Ver makası bana.
Dördüncü fotoğraf alayım isterseniz hatıra kalsın.
Sonra acele etme. Fotoğraf çek.
Ne ne o?
Buyurun, fotoğraf alabilirim dördüncü hatıra kalsın. Evet, çekiyorum. Bir tane daha.
Bir tane de kesecek bana.
Tamam.
Bir tane de böyle çekelim. Evet, evet.
Hatıra kalsın olsun.
Onu çalacaklar diye korkuyor.
Tamam.
Tamam.
Evet, buyurun.
Gene mi uyanık?
Tepsi size de.
Aa, baba.
Hey al şunu.
Makası bilemiş akşamdan.
Al şu çantayı.
Boşuna mı sıfır makas almış?
Aynen.
Dur Ali. Ali'yi de çanta.
Baştan bir kere kesmedi ama.
Gelsin, gel Ali.
Ha, Ali, Ali gel.
Bir kere kesmedi.
Gel. Hayretten çıkacak. Ali.
Tamam tamam hadi önüne bak sen.
Biraz böyle koyalım. Biraz. Tamam, evet. Ya siz biraz geri gelin ya siz biraz öne gelin. Orantısız oldu çünkü. Tamam. Çekiyorum. Evet, tamam.
Ali.
Gelsin aramızda.
Birazcık Ha, al.
Gel aramızda gelsin.
Ha, yengelere. Böyle.
Çekiyorum. Abi seni biraz alsam. Tamam. Tamam.
Tamam mı şimdi? Tamam.
İkiniz son bir şöyle yüzüklerle alalım, ondan sonrasında bitiyor.
Aşkım böyle yapsana.
Şöyle.
Elini böyle yap, bir fotoğraf.
Aynen.
Al, nasıl öyle oldu? Böyle olmuyor mu?
O öbür eline geldi.
Ters ele koymadık, ters ele koyduk abi.
Ters, ters eline koydu.
Düzeltelim abi o zaman.
Onu düzeltelim.
Aa, ben dedim buna takayım desem bu böyle olması lazım. Ay aşkım.
Daha büyük
Tamam, sarılabilirsiniz. Şöyle biraz. Heh.
Şöyle.
Belden sarılsam daha iyi.
Evet.
Tamam.
Teşekkürler.
Çekiyorum. Gülümsüyoruz. Birbirinize bakalım. Tamam.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Tamamdır.
Başka şey değil.
Al canım benim. Kızımı.